Merhaba, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün görevde yükselme sınavına hazırlanıyorsanız tam olarak doğru yerdesiniz. Gelin üç bin dört yüz iki sayılı Kadastro Kanunu'nu birlikte masaya yatıralım. Arazideki ilk adımdan tapudaki son tescile kadar olan bu yolculukta sınavda karşınıza çıkabilecek o kritik noktaları, o can alıcı süreleri ve tanımları tek tek netleştireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir yol haritamız var. Önce kanunun ruhunu yani amacını ve sahadaki kilit oyuncuları tanıyacağız. Sonra bu işler nasıl başlıyor, arazide o sınırlar nasıl çiziliyor ona bakacağız. Tabii ki itirazlar, davalar, o kritik süreler var ya, işte onları masaya yatıracağız. Mülkiyet nasıl kanıtlanır onu da göreceğiz. En sonda da sınav için cepte olması gereken rakamları şöyle bir hızlıca tekrar edeceğiz. Hadi başlayalım. Tamamdır, hadi o zaman derinlemesine bir dalış yapalım. Her şeyden önce bu kanun neden var? Bu işi kimler yürütüyor? Gelin bu temel sorularla başlayalım. Çünkü inanın her şeyin temeli burada yatıyor. Şimdi bakın, kanunun birinci maddesi var ya, bu aslında bütün olayın özeti. Bir nevi anayasası gibi. Ne diyor bize? Diyor ki, bizim amacımız ülke koordinat sistemine dayalı, sağlam, harita tabanlı bir tapu sicili kurmak. Yani her şeyin hukuki olarak netleşmesini sağlamak. Sınavda bu maddenin ruhuyla ilgili bir soru gelirse aklınıza hemen şu gelsin. Hedef, güvenilir ve modern bir tapu sistemi oluşturmak. Bu kadar basit. Peki bu işi arazide kim yapıyor? İşte karşınızda sahanın asıl kahramanları, kadastro ekibi. Ölçümü, sınırlandırmayı, ilk tutanağı, her şeyi onlar yapıyor. Şimdi bu ekibin kimlerden oluştuğu konusu var ya, tam bir sınav klasiğidir. O yüzden buraya özellikle dikkat edelim. Bakın bu liste tam bir sınav sorusu deposu. Madde üç ne diyor? Ekipte en az iki kadastro teknisyeni, mahalle veya köy muhtarı ve üç de bilirkişi olacak. Buraya kadar tamam. Ama asıl olay bilirkişilerin şartlarında. Bakın kırk yaşını doldurmuş olacak, kısıtlı olmayacak ve yüz kızartıcı suçlarda mahkumiyeti olmayacak. Özellikle şu kırk yaş detayı var ya, şıklarda sizi yanıltmak için birebir. Bunu aklınızın bir köşesine mutlaka yazın. Ekibi tanıdık. Peki bu ekip sahaya nasıl çıkıyor? Yani bir kadastro projesi hangi resmi adımlarla başlıyor? Hadi şimdi ona bakalım. Bir bölgede kadastro çalışmalarının başlaması için öyle hadi başlayalım denmiyor. Üç aşamalı resmi bir süreç var. Birincisi Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü teklif ediyor. İkincisi bağlı olduğu bakan onaylıyor ve üçüncüsü en az bir ay önceden resmi gazetede, medyada her yerde duyuruluyor. Bakın bu sıralama önemli. Ve şu bir ay süresi sınav için kesinlikle not almanız gereken bir detay.
Şimdi az önce bahsettiğimiz o bir aylık genel ilanın yanında bir de yerel bir ilan var. Madde dört diyor ki, kadastro müdürü bizzat çalışmanın yapılacağı köye veya mahalleye gidip işin başlayacağını en az on beş gün önceden duyurmak zorunda. İşte bu iki süreyi sakın karıştırmayın. Bir ay genel duyuru, on beş günse spesifik olarak çalışma alanının ilanı. Bu ayrım çok önemli. Evet, ilanlar yapıldı, artık sahadayız. Şimdi işin en teknik kısmına, yani o haritalardaki çizgilerin nasıl çizildiğine geliyoruz. Peki, her zaman her şey yolunda gitmeyebilir, değil mi? Diyelim ki kadastro ekibi kendi içinde anlaşamadı. Ne olacak o zaman? Süreç nasıl işleyecek? İşte bu sorunun cevabı madde yedide. Eğer teknisyenler arasında bir görüş ayrılığı varsa veya belgeler eşit güçteyse ve bir karara varılamıyorsa, dosya hiç bekletilmeden bir üst makama, yani kadastro komisyonuna gönderiliyor. Yani komisyon, sahadaki anlaşmazlıklar için ilk başvuru merciği. İşte bu anlaşmazlıkların çözümüyle ilgili süreçler çok katı ve sürelere bağlı. O yüzden bu bölüm sınavda en çok dikkat etmeniz gereken yerlerden biri. Bu zaman çizelgesini adeta ezberlememiz gerekiyor. Bakın şimdi. Ekip tutanağı hazırladı. Komisyona itirazınız mı var? Sadece on gününüz var. Komisyonun bu itirazı incelemesi için maksimum süresi bir ay. Ve en önemlisi, nihai sonuçlar ilan edildi, yani askıya çıktı. Dava açmak istiyorsanız sadece otuz günlük bir süreniz var. Bu süreler sınavdaki o meşhur hangisi doğrudur hangisi yanlıştır sorularının anahtarı. Aman dikkat! Ve işte bir başka devasa önemdeki süre on yıl. Nedir bu on yıl? Bir kadastro işlemi kesinleşti diyelim. Sizin kadastro öncesi döneme ait bir hukuki sebebiniz var. İşte bu sebebe dayanarak dava açmak için tam on yılınız var. Madde on ikiye göre bu hak düşürücü bir süre. Yani on yıl geçtikten sonra o defter tamamen kapanıyor. Geri dönüşü yok. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Mülkiyetin ispatı. Yani bir yerin bu benimdir demenin yasal yolları. Bu kuşkusuz kanunun hem en karmaşık hem de en önemli bölümü. Bakın, bu tablo sınavda kafaları en çok karıştıran konuyu özetliyor. Tapulu ve tapusuz yerlerde mülkiyet nasıl ispatlanır? Eğer bir yerin tapusu varsa ama başka biri orayı kullanıyorsa, yani zilyet ise, bu kişinin hak iddia edebilmesi için en az on yıl boyunca orayı çekişmesiz kullanmış olması lazım. Ama eğer ortada tapu falan yoksa, yani tapusuz bir yerse, o zaman zilyetlik yoluyla mülkiyet iddiası için bu süre tam yirmi yıla çıkıyor. İşte bu on ve yirmi yıl farkı sınavın kilit noktalarından biridir.
Şimdi şu tapusuz yerler meselesine biraz daha yakından bakalım, yani madde on dörde. Bir kere en az yirmi yıl kesintisiz, çekişmesiz, malik sıfatıyla kullanmış olmanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, bu durumu belgelerle, bilirkişiyle veya tanıklarla ispatlamalısınız. Ve son olarak yüz ölçümü sınırları var. Sulu arazide en fazla kırk dönüm, kuru arazide ise en fazla yüz dönüm için hak iddia edebilirsiniz. Bu rakamlar sınavda doğrudan karşınıza çıkabilir. Evet, şimdiye kadar birçok rakamdan, süreden bahsettik. Gelin, sınavda aklımızda kalması için en kritik olanları şöyle bir hızlıca tekrar edelim. Hafıza tazeleme zamanı. İlk sayımız yirmi. yirmi yıl neydi? Hatırlayın. Madde on dörde göre tapusuz bir arazide zilyetlik yoluyla mülkiyet kazanmak için gereken o sihirli süre. Peki ya kırk? Bu da bilirkişinin minimum yaşıydı, madde üçten. Basit gibi görünüyor ama çok önemli bir detay. Şimdi de günlere geçelim. Şimdi kısa sürelere bakalım. Bunlar en çok karıştırılanlar. yedi gün neydi? Çalışma alanı sınırlarına itiraz. on gün komisyona itirazı göndermek için. on beş gün çalışma alanının yerel ilanı ve otuz gün, bu en önemlilerinden biri, dava açmak için askı süresi ve teknik düzeltmelere itiraz süresi. Bu listeyi zihninize kazıyın çünkü çoktan seçmeli sorularda buradan çok soru gelir. Ve kapanışı tüm bu anlattıklarımızı özetleyen bir soruyla yapalım. Peki kanun neden tapulu yerler için on yıl, tapusuz yerler için yirmi yıl gibi bir ayrıma gitmiş? Bu fark neden bu kadar önemli? İşte bu sorunun cevabını verdiğinizde madde on üç ve on dördün ruhunu, yani kanunun tapulu mülkiyete verdiği değeri ve tapusuz mülkiyetin kazanılmasını ne kadar zorlaştırdığını tam olarak anlamış olacaksınız. Sınavınızda bol şans.